Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere yirmi sekiz Şubat'ta dokuz derecelerde balık yeni ayı meydana gelecek. E, tabii biz de burçları yorumluyoruz. Burada bu yeni ayda ve bu videoda terazi, yükselen terazi burçları nasıl etkilenecek onu anlatıyorum. Evet, yükselen teraziler e, olarak sizin için estetik, denge, ilişkiler ve uyum her zaman tabii ki önemli. Hayata diplomatik bir bakış açısıyla da yaklaşırsınız genellikle. İnsanlarla iyi geçinmek istersiniz. Dengeyi ve orta yolu bulmakta e, arzularınız arasında. Ancak balık yeni ayı sizi biraz daha iç dünyanıza çekilmeye ve hayatınızda belirsizlikleri netleştirmeye çağıracak. yirmi sekiz Şubat e, balık yeni ayının etkileri. E, yeni ayınız altıncı evde gerçekleşiyor. Günlük rutinler, sağlık, çalışma düzeni, hizmet alanlarında yeni başlangıçlar getirebilir. İş ortamında değişimler yapabilirsiniz. Belki de yeni bir düzen e, oturtturman gerekir çalıştığın işte yere. Sağlık konularında farkındalığınız artacak. Özellikle bağışıklık sisteminize dikkat ediyor olacaksınız. Ruhsal ve fiziksel detoks yapmak için de harika bir zaman diyebiliriz. Evet, e, Mars dokuzuncu evde kare açılar e, yapıyor. Yüksek öğrenim, yurt dışı inançlar, yeni bir eğitim, seyahat ve hayat felsefesiyle ilgili konularda gerginlikler olabilir. İnanç sistemlerini tekrar gözden geçirme e, zamanı sizin için diyebiliriz. Mars karesi sizi biraz aceleci ve sabırsız da yapabilir. Olayları da akışına bırakmaya çalışmalısınız. Özellikle ev aile konularıyla ilgili. Ee, Güneş, Ay, Merkür ve Neptün e, konjonksiyonu altıncı evde. Bu da sezgileriniz çok güçlü olacak. İç sesinize e, daha çok kulak vereceksiniz. İş ortamında kafa karışıklığı olabilir ama yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Sanatsal veya ruhsal konulara yönelmek size daha iyi gelebilir. Venüs'ün altıncı evde e, yöneticisi. E, aynı zamanda rutinlerde güzellik, harmoni, günlük hayatınızdan daha fazla huzur isteyebilirsiniz, denge isteyebilirsiniz.
Bu yönde de kendinizi e, geliştirebilirsiniz. İş arkadaşlarıyla veya birlikte çalıştığınız insanlarla ilişkiler sizin için daha önem kazanacak. Spor, sağlıklı beslenme, yoga gibi şeylere başlamak için de harika bir dönem diyebiliriz sizler için. Evet, e, özet olarak iş rutininiz, e, günlük rutinleriniz için yeni bir düzen kurma zamanı diyebiliriz. Yeni başlangıçlar, belki de farklı bir çalışma ortamına geçebilirsiniz. Sağlık konularında beslenme ve ruhsal dengeye daha çok özen göstereceksiniz. İlişkiler açısından iş yerinde veya günlük hayatınızda insanlarla olan bağlarınızı da test edebilirsiniz. Ruhsal gelişim, sezgileriniz tavan yapacak. Hislerinize e, güvenip iç dünyanıza da yönelebilirsiniz. Balık yeni ayı şifalanma, ruhsal e, yenilenme, günlük hayatınızda denge sağlama için e, fırsatlar sunacak. Acele etmeden sezgilerinize kulak vererek ilerleyebilirsiniz. Evet, diğer taraftan e, e, aşk, yaratıcılık, hobiler, e, bu konularla ilgili de e, yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu yeni ayda e, yenilenme ve farkındalıklar da getirebilirsiniz. Sanatsal bir konu, mesela hobilere de yönelebilirsiniz. Hmm, belki çocuklarla ilgili çocuk sahibi olma gibi yeni gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Ee, belki romantik bir ilişki düşünebilirsiniz. Ee, bun-, bunlara hep sezgilerinizle dönem dönem yön vereceksiniz. Tabii bu yeni ay kendinizi daha yaratıcı, daha özgün bir şekilde ifade etmenizi de sağlayacak fırsatlar beraberinde getirecek. Hmm. Diğer taraftan aslında sizin, e, bu yeni ay, e, beşinci evle altıncı evi de ilgileniyor. Aslında altıncı evde evet yeni ay gerçekleşiyor ama beşinci evi de etkiliyor. Evet, bu arada belki eskide kalmış, e, eski bir ilişkiye ya da eski bir mevzuya, belki arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Tekrardan yeni bir şans, e, vermek isteyebilirsiniz sevgili yükselen teraziler. Evet, sizlere de, e, bir ritüel söyleyelim. E, ritüeliniz beyaz mum, hayatımda bolluk, aşk ve huzur için alan açıyorum diye niyet edin. Bir kağıda yeni hedeflerinizi yazıp suya bırakabilirsiniz. Su elementi e, balık olduğu için önemli. Rüyalarınıza dikkat edin. Evren e, size sinyaller gönderebilir. Evet, e, bol şans ve güzel enerjiler e, e, olsun e, dileriz. Evet, bu arada sağlık günlük rutinlerinizde de dikkat edebilirsiniz. E, gerçi ritüeli söyledim de e, şunu da söyleyeyim. Belki bu daha önce ayrıldığınız bir iş yeri olabilir. Çünkü e, sizin e, iş alanınızda olduğu için, biraz da beşinci evle ilgili olduğu için belki sizin hani altıncı ev işle ilgili ya, belki sizin e, on ikinci eve açı yapmış çünkü eski bir iş yerinizden tekrar e, bir teklif e, gelebilir. Bunu tekrardan değerlendirmek isteyebilirsiniz. E, belki orada üzücü bir şey e, olarak kırıcı bir durum e, sonucu ayrılmış olabilirsiniz ama yine de size bu teklif gelebilir. Bunu e, yeniden değerlendirmek isteyebilirsiniz. Biraz da tabii e, zorlanacaksınız e, e, bu durumdan. Ama e, haritanızda öyle e, ortaklık e, ilişkilerinizde biraz sıkıntı yaşamışsınız yani o iş alanlarında e, ya da günlük şeylerinizde, ama e, işle ilgili e, mutlaka gözüküyor. Eğer çalışıyorsanız işle ilgili değilse günlük rutinlerinizle ilgili bir e, işte konu, komşu, aileyle ilgili işte bazı sıkıntılı durumlar yaşamış olabilirsiniz. Tekrar hani böyle bir barışma, tekrar gündeme gelme konuları e, söz konusu olabilir. E, diğer taraftan da belki bir mirasla alakalı bir durum olabilir bu. Buradan e, güzel bir e, para da elinize geçebilir. E, çünkü Jüpiter de sekizinci evde, Uranüs e, Boğa e, orada. Yani e, ya işle ilgili e, ya işte çevreniz ve akrabalarınızla alakalı bir e, geçmiş bir sıkıntı ya da mirasla ilgili, ödemelerle ilgili e, bir durum yeniden gündeme gelecek. Buradan da e, tekrar size e, iyi dönüşler olacak diye söyleyebiliriz sevgili yükselen teraziler.
Evet, büyüklerinizden ya da patronunuzdan e, sizlere bir şans, bir destek e, olunacak. Sevgili yükselen terazi burçları, e, yorumladık, ritüeli de verdik ama ritüel biraz <laughs> ortada kaldı. Artık her neyse. E, sormak istediğiniz şeyler olursa lütfen e, aşağıya yorumlara da yazabilirsiniz. E, çünkü e, video yüklediğim için e, tam ayrıntılı, tabii ki ayrıntılı vermeye çalışıyorum ama yine aklınızda sorular olursa yorumlarda yazın, cevaplamaya çalışırım. Evet sevgili e, yükselen teraziler, bu arada günlük rutinlerinize de dikkat edin. Ee, örneğin işte detoks falan yapmak istiyorsanız e, yapabilirsiniz. İşte e, spor ya da hafif egzersizler, bunlar da size iyi gelebilir. Evet, hoşça kalın bu sefer. <laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın sevgili yükselen teraziler. Evet. Beğendiyseniz beğeni yapıp abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.